Merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Ben ee, bugün e, geziyoruz. Ee, geziyoruz. Korona var. O yüzden maskemiz var. Allah Şöyle Allah. Gördüğünüz ee, gibi. Gidiyoruz. geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Ee, burada ben alacaktım geri dönüşte Ver o zaman sen bana. Bir şurada ne güzel kediler var. Mira bu ne? Ya. Evet. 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 <laughs> ne? Video da Mira ablam da <Gülüyor> evet. <gülüyor> evet. <gülüyor> Bir ayda gülüyor falan, şey Evet devam ediyoruz yürümeye. Demek ki göstereyim mi? Hani olmadı. Fotoğraf çekmek için. deminki kişiler Beni de gösterin dediler. Şöyle yukarıdan tut belli olsun. <laughs> Çekiyorsa ne belli olacak daha? Ömer, görenler fotoğraf çekilmek istesin. Allah Allah. <laughs> ah, köpek Çoğunluğun geliyor, kaçın hani onları fotoğraf çekin. O köpek saldırıyor. Köpek var, köpek var. <gülüyor> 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 Allah! <gülüyor> Allah! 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 <laughs> Nasıl korktu ama? Ver. Sen ama konuşsana. <laughs> İş yerine kökte sorsan mı şuraya? He? Ha? Ya hayır ya. <laughs> Boz veriyorsun hayır. ama hiç konuşmuyor ...salladık. <laughs> Hemen çekilmeyi <çekiyemekler>, unuttuğumuz... ...aşağı indiklerden... <laughs> ...şu <laughs> sona... Ya. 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 Aa, bak evet arkadaşlar. arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu videoya 5 like bekliyorum. Ve Hiçbir şey yapmadık ki. Ve görüşmek üzere.